Evet, Afyon'a bağlı Düzağaç'tayız. Düzağaç'ta tabii köyde böyle dümdüz, bu ilçe dümdüz ayçiçek ekimi var. Şimdi hasat zamanı. Selamünaleyküm abi. Nasılsın, iyisin?
Aleyküm selam.
Maşallah. Ne yapıyorsun?
Vallahi iyi.
Hala iyi hasat yapıyorsun ha.
Evet, evet.
Ne şimdi bu hacı abi?
Ayçiçeği, ayçiçeği.
Ayçiçeği şöyle yanaş, ayakkabıları çıkartalım bakalım. Şu ayçiçeğin içine doğru girelim ya. Ay maşallah. Bu bizim çök. Sen savur annem. Annem de bir taraftan savursun. Ya bu çok ufakmış ya. Otur abi, otur, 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 otur. Bu böyle ufak mı böyle?
Aynı böyle ya.
Bu ne? Yiyorum ama.
Bundan yağ çıkıyor ya.
İyi iyi, afiyet olsun.
Bundan diyorsun yağ çıkacak abi.
Evet.
Doğru mu?
Yağ çıkacak, yağ güneşi bu.
Anneme bak, annem konuştu ya. Ha. Anne ne yapıyorsun şimdi sen?
Bunu savuracağım. Bunu yağ olacak bu.
Savuracaksın.
Yemek.
E ne kadar savuracağım böyle? Halvuru parmağın savurma.
Savuracaksın, gözerleyeceksin.
Buradan ne kadar yağ çıkıyor?
Bilmem ki kilosuna bağlı. 9, 10.
Yani
Ot.
%32 veriyorlar.
Hı.
100 kiloda 32 kilo mu yağ çıkıyor?
Evet. Evet.
Yani şimdi şöyle tutayım ben. Aşağı yukarı 6-7 kiloysa 2-3 kilo falan yağ çıkıyor burada.
3 kilo yağ çıkar.
Kalitesi nasıl?
Bir normal iyi.
E sen kaç yıldır böyle savuruyorsun?
O biz kaç senelerdir yapıyoruz ki bunu.
Kaç senedir yapıyorsun? Enişte mi? Kaç yıllık evliyiz?
Ya 45 yıl oldu sanırım.
45 yıl mı? Anne hiç göstermiyor maşallah ya.
<laughs> Niye gördün?
Hiç 45 yıllık göstermiyorsun, adamı kocatmışsın ya. O senden...
Ben de kocadım aslında.
Yok be, o senden yaşlı duruyor. Gel şöyle be. Gel şöyle gel. Allah'ın sözü değerli izleyiciler. Bir amcama bakın. Bir anneme bakın. Annem 50-55 gösteriyor. Amca 70-75 gösteriyor.
61.
Bozuldu biraz. İyi 50 yapalım seni de. Ya 45 yıllı evlilik gerçekten kolay değil ya.
Keşke. Tabii tabii.
45 yılı geride bıraktınız.
Evet.
Severek mi evlendin?
Tabii.
Ya işten de alıkoymayayım sizi. Sen bir taraftan savur annem. Aşık mı oldunuz?
Yok şey, görücü usulü yani.
Yorucu usulü mü?
Görücü usulü.
Yorucu usulü. Yorucu usulü mü, görücü usulü mü?
<laughs> Görücü usulü.
Görücü usulü. Kim kimi gördü önce?
Ben onu gördüm.
Sen?
Ben görüm, ben ufaktım. Benden 7 yaş büyüktü. Ha.
Niye demiyorsun ben ondan 7 yaş büyüğüm, onun için yaşlı gözüküyorum diye?
İyi bakalım, akşam oluyor. Sağ olun.
İnsan.
<laughs> Vallahi iyi.
<laughs> Kaç çocuk var?
Bizim mi?
Ne?
5.
5-5.
Allah mutluluk versin. Biz tabii espri yapıyoruz. Aşk önemli ama değil mi?
Tabii tabii.
Aşık olmuşsun, aşık olduğun kadını almışsın.
Tabii. Evet.
Sen de sonradan aşık oldun anne.
Ben bilmeyerek olmuşumdur çocuğum.
Ama olmuşsundur, böyle adam aşık
<laughs>
Olmuş.
olunmazmış o boya borsa. Oo saçlara bak ya. Vallahi billahi saçlara bak, 18'lik delikanlı saçı gibi ya. Annem sizi çok fazla alıkoymayayım.
Evet.
Peki ne kadar hasat kaldırıyorsun hacı abi? Çuvallarda ne var? İşlenmiş mi işlenmemiş mi?
İşte bunlardan mı?
Ha bundan.
Bunlardan var. Ne yapıyorsunuz?
Evet.
Devamlı ayçiçeği mi ekiyorsunuz? Tarlada başka bir şey oluyor mu?
Ha, devamlı ayçiçeği.
Kalitesi nasıl peki? Türkiye standartlarına göre hani Tekirdağ tarafında da ayçiçeği ekiliyor.
Yani kadar aynısı.
Ya her
Aynı, aynı.
Aynı mı? Aynı.
Filtreden geçiyor. Dünya aynı.
Ömrün, evet abi de konuya girdi. Evet değerli izleyicilerimiz, Kıbrıs sokakları, Lefkoşa sokakları yarısı dar, yarısı geniş ama her taraf çiçek çiçek gibi açmışlar. Bu gördüğünüz abi de yengeyle oturmuş böyle çapraz. Nasılsın, iyi misin ablacığım?
Çok şükür sizi sormalı.
Keyfin nasıl?
Allah'a şükür.
Karşılıklı oturuyorsunuz.
Ne yapalım, sohbet ediyoruz.
Kaç yıllık evliyiz?
<laughs> Sayısını unuttum.
O nasıl? <laughs> Kaç yıllık evliyiz abi?
43.
43. Memleket nere?
Hatay.
Abi hamba Hataylı var ya. Ben de Hataylı sayılırım abi. Senin yolda askerlik yaptım.
Şimdi bak sana bir şey söyleyeyim.
Bayraktepe'ye çok girdim çıktım.
Türkiye'li olsun, memleketin neresinde olursa olsun.
Olursa olsun diyorsun. Ne zaman geldik buraya abi?
Ben 35 senedir buradayım.
35 senedir. 43 yıllık da evlisin.
Evet.
Eyvallah. Aşk var mıydı abla yoksa görücü usulü mü?
Ya aşk evliliği.
Aşk evliliği. Kim kime aşık oldu?
<laughs> İkimiz birbirimize aşık.
Aynı anda.
Evet. Biz amca çocuğuyuz.
Öyle mi?
<laughs> Tabii.
Ha, kaç yaşındaydın gelin olduğunda?
17.
17 yaşındaydın. Kaçırmayayım dedin adamı değil mi? İsim ne annem?
Hüsnü.
Burada ikamet ediyoruz.
Evet, kendi evimiz.
Kendi eviniz. Mülkü.
Evet.
Eyvallah. Kaç yıllık ev abla?
100 tam.
100.
100 yıllık.
Tam 100 yıllık Osmanlı evi.
Osmanlı evi mi abi?
Evet, evet.
Ya evlere bakıyorum ben hep tarihi evler.
Bak burada tarih var. Tarihi çekersen göreceksin.
100 yıllık ev abi.
1922 yazar.
Abi yalnız burası ev ile birlikte bunlar ne abi, makineler?
Bunlar ekstra şirketten çıktığım zaman ekstra yaptığım işler.
Allah Allah.
Teknik servisim benim de.
Ne yapıyorsun bunlar abi? Bu biraz dağılmış ama benim gibi.
Tamir. Evet, evet.
Eyvallah. <laughs> Benim gibi diyor Mehmet abi diyor. Bir şey olur mu abi, çalışır mı bu tekrar?
Ya çalıştırmaya çalışıyoruz.
Eyvallah. Evin hepsini kullanıyor musunuz?
Evet.
Allah Allah. Dayanıklı yani.
Tabii ki de.
Sağlıklı.
Tabii ki.
Sıcak oluyor mu?
Yazın serin, kışın sıcak.
Ama burası serin, böyle oturuyorsunuz.
6 çocuğumuz vardı. 6'sı da gitti, evlendi, gittiler. Biz baş başa kaldık.
Böyle birbirinize bakıyorsunuz akşama kadar.
Çok şükür, çok şükür.
Ev 100 yıllık değerli dostlar. 43 yıldır da bu evde oturuyorsunuz.
Evet, evet.
Ya buraya gelin damat buraya mı geldiniz abi?
Yok, Türkiye'de evlendik, buraya geldik.
Burada kim vardı daha önce?
Hiç kimse yoktu, öyle geldim.
Aldın sonra.
Aldım.
Eyvallah. Vallahi Hüsnü abla, bulmuşsun kendine bir eş, ismini koymuşlar Hasan. Onun gözünün içine baktığın zaman ne derdin kalır ne tasan. Her zaman için evinin önünde kurulur masan.
Allah razı olsun kendisinden.
Eyvallah değerli dostlarımız.
Sağ olun.
Yavru vatanda yaşamak nasıl bir duygu abi?
Vallahi Türkiye'den bir farkı yok yani. Daha önce Amerikan televizyonu gelir, röportaj yaptı bizden. Yani Türkiye'yi niye kötüleyeceksin? Türkiye bizim canımız, ciğerimiz. Yani Türkiye'siz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olamaz.
Eyvallah. Son noktayı Hasan abi zaten söyledi. Yolumuza devam ediyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.